Mesnevi 10. Risale İnsan saltanatı rububiyetin mehasinle nazır ve Esma-i Kutsiye'nin cilvelerine dellal ve kalemi kudretle yazılan mektubatı ilahiyeyi mütalaa ile mütefekkir olduğu cihetle eşrefi mahlukat ve halifeyi arz olmuştur. İnsanın üç vazifesinden bahsedilir. İnsan bu üç vazifesi sebebiyle yeryüzünün halifesi ve mahlukatın en şereflisi olmuştur. İnsanın birinci vazifesi saltanatı rububiyetin mehasinine nazır olmaktır. Peki rububiyet nedir? Rububiyet Allah'ın mahlukatı yaratması, öldürmesi, beslemesi, ona suret vermesi, onu aza ve cihazlarla donatması, vazifesini öğretmesi, halden hale, şekilden şekle sokması, onu evirmesi, çevirmesi, onda tasarrufta bulunmasıdır. Mesela bir sineği ele alalım. Sineğin yaratılması rububiyetin tecellisidir. Ona hayat verilmesi, göz, kanat, iğne gibi azaların takılması rububiyetin tecellisidir. Ona uçmanın öğretilmesi, iğneyle kan çıkarma tekniğinin ilham edilmesi ve yaşam şartlarına uygun terbiye edilmesi rububiyetin tecellisidir. Ona bir şekil ve suret verilmesi, vazifesinin öğretilmesi, duygularla teçhiz edilmesi rububiyetin tecellisidir. Rızıklandırılması, halden hale sokulup son şeklini alması ve vakti geldiğinde öldürülmesi rububiyetin tecellisidir. Bunlar gibi sineğin üzerinde saymakla bitiremeyeceğimiz kadar çok rububiyet tecellisi vardır. Peki saltanat-ı rububiyet nedir? Saltanat-ı rububiyet, bu rububiyetin bütün kainatı kaplaması, her yerde hakim olması, sinekten tutun yıldızlara kadar her şeyde gözükmesidir. Öyle ki şu alemde bir santimetre kadar bir yer bu rububiyetin haricinde kalmamıştır. İşte insanın birinci vazifesi bu rububiyeti görmek, saltanatı ve haşmeti karşısında hayret ve muhabbetle secde etmektir. <clears throat> İnsanın ikinci vazifesi Esma-i Kutsiye'nin cilvelerine dellal olmaktır. Yani Allah'ın kutsi isimlerinin varlıklar üzerindeki tecellilerini birbirine göstermek, ilahi isimlerin cilvesini ilan etmektir. Birazdan bunu açıklamaya çalışacağız. İnsanın üçüncü vazifesi kalemi kudretle yazılan mektubat-ı ilahiyeyi mütalaa ile tefekkür etmektir. Her bir varlık Allah'ın kudret kalemiyle yazılmış ilahi bir mektuptur. Bir çiçek, bir böcek, ağaç, kuş, kelebek, bir damla su, her ne varsa her şey Allah'ın mektubudur. O mektupta Allah'ın isim ve sıfatları yazılmıştır. İnsanın vazifesi mektup hükmündeki o varlığı mütalaa ve tefekkür etmektir. İkinci ve üçüncü vazifeler birbirine benziyor. Birisi ilahi isimleri tefekkür etmek, diğeri bu isimleri insanlara ilan etmektir. Şimdi üçüncü vazife, yani mütalaa ve tefekkür vazifesini yapayım. Kudret kalemiyle yazılmış bir mektup olan sineği mütalaa ve tefekkür edeyim. Bu tefekkürümü de sesli yapayım. Bu sayede ikinci vazife olan ilahi isimlerin tecellisini gösterme ve ilan etme vazifesini de eda etmiş olayım.
Bu sinek yoktu, var oldu. Varlığıyla Allah'ın mucit, mübdi, halik ve mükevvin isimlerine ayna oldu. Allah o sineğe hayat verdi, hayatıyla Muhyi ismine ayna oldu. Allah o sineği besledi, beslemesiyle Rezzak, Rahman, Münevvil ve Mukit isimlerine ayna oldu beslenmesiyle. Sanatlı vücuduyla Sani ismine, hikmetli cihazlarıyla Hakim ismine, suretiyle Musavvir ve Fettah ismine ayna oldu. Vücudunda onlarca maddenin toplanmasıyla Cami ismine, rengiyle Mülevvin ismine, diğer sineklere benzememesiyle Mufassıl ismine ayna oldu. Vazifesinin ve hayat şartlarının kendisine öğretilmesiyle Rab, Mülakkin, Saik isimlerine ayna oldu. Bir yumurtadan çıkartılmakla Falik ismine, her ihtiyacının karşılanmasıyla Rahim, Vehhab ve Muhsin isimlerine ayna oldu. Halden hale, şekilden şekle sokulmasıyla Muhavvil, Mükemmel, Mübeddil isimlerine ayna oldu. Yumurtasındaki haliyle evvel ismine, son şekliyle ahir ismine, varlığıyla zahir ismine, içinde çalışan fabrikayla batın ismine ayna oldu. Elhamdülillah. Yapan elbette yaptığını bilecek, kudreti onu yapmaya yetecek, yaptığını görecek ve yapmayı irade edecek. Bütün bunlarda o sinek Allah'ın Alim, Kadir, Basir ve Mürit isimlerine ayna oldu. Daha bunlar gibi onlarca ismi ayna oldu, mazhar oldu. Şimdi anladık mı? Sinek nasıl bir kitapmış? Elhamdülillah. Öyle bir kitapmış ki onda onlarca ilahi isim yazılmış. İşte bu sırdan dolayı kamil bir mümin bir sineği öldüremez. Çünkü o sinek Allah'ın antika bir sanatıdır. Bir çiçeği koparamaz çünkü o çiçek Rabbani bir kasidedir. Bir yaprağa elini uzatamaz çünkü o yaprak Allah'ın isimlerinin aynası, sıfatlarının mazharıdır. İşte bu vazifeleri sebebiyle insan eşrefi mahlukat, yaratılmışların en hayırlısı ve yeryüzünün halifesi olmuştur.